Merhaba arkadaşlar. Ee, birazdan Online F M on dört, Football Manager iki bin on dört üst tur kurallarımızı çekeceğiz. Tabi aynı zamanda UEFA kurallarımızı da çekeceğiz. İkisini birlikte yapacağız yani. Önce bir gösterelim kimler üst tura çıkmış, kimler ne yapmış. Bakın, Şampiyonlar Ligi ismini verdiğim turnuvada seri başı olup üst tura çıkan arkadaşlarımız Bordeaux, Bologna, Parma, Toulouse. Bu arkadaşlar gruplarında lider bitirdiler. Birbirleriyle ve aynı zamanda, e, grup maçlarında aynı grupta oldukları kişilerle eşleşmeyecekler. Yani Bordeaux Cardiff'le eşleşmeyecek veya Bologna Werder Bremen'le eşleşmeyecek. E, seri başı olmayan takımlara bakalım. Cardiff, Werder Bremen, Rennes ve Rayo seri başı olmayan takımlar. Kuramızı UEFA kuramızdan sonra çekeceğiz. Bakın U E F A'da on altı takım mevcut. Bu takımlar arasında bir eşleşme problemi yok. Seri başılık yok. Bir eşleşme durumu yok. Herkes birbiriyle eşleşebilir. on altı tane takım var. İlk önce bu kurayı çekeceğiz. Renk düzeni uyarı geldi. Renk düzenimizi koruyalım. Kapatalım bunu. Evet, ne diyorduk? UEFA, ilk önce UEFA kuramızı çekeceğiz. Şu şekilde. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Dediğim gibi herhangi bir eşleşme durumu yok. Ee, bunu arkadaşlar videodan sonra, video yayınlandıktan sonra belgeleri yayınlayacağım için önce buraya bir kaydetmem gerek. O yüzden belgemizi açalım. Şimdi eşleşme durumuna geçelim. Gerekli düzenlemeleri yapmamız lazım. Önce evet, bu şekilde ayarladıktan sonra bahsettiğim gibi on altı takım var. U E F A'da olan arkadaşlar maçlarına kesinlikle sıkı şekilde asılsınlar. Final bir puan, şampiyonluk iki puan, Süper Kupa iki puan, toplamda dört puanlık bir turnuva. Bilginiz olsun. Evet. Ayarlamayı yaptık. Güçlü takımlar var. Bakalım kimler kimlerle eşleşecek. Hemen başlayalım.
Nürnberg, Hertha Berlin, Sampdoria, Aston Villa, Feyenoord, Chievo, Stuttgart, Basel, Olympiakos, Wigan, Augsburg, Torino, Rubin, Cagliari, Genoa, Beşiktaş eşleşmeleri oldu arkadaşlar. Bu eşleşmeleri hemen kopyalayalım. Bakın burada videoyu izledikten sonra maçlarınızı yapmayın arkadaşlar. Özellikle uyarıyorum. Kabul edilmez. Kabul edilmez etmem kesinlikle. Belgeyi, ben belgeyi yayınladıktan sonra maçları yapmaya başlayabilirsiniz. Bol bol süreniz olacak. Acele etmeyin. Evet, uyarıdan sonra Şampiyonlar Ligi kurallarımıza geçelim. Arkadaşlar burada bir faktör var biliyorsunuz. Aynı gruptan çıkanlar birbirleriyle eşleşemiyorlar. O yüzden bakın bir numarayla bir numara eşleşemeyecek buradaki ekranda. O yüzden tekrar numara vereceğim. Ee, aynı gruptan çıkan iki kişi eşleşirse kurayı baştan çekeceğiz. Bilginiz olsun. O yüzden birkaç sefer çekebiliriz. Bu neden böyledir demeyin diye bilgi veriyorum. Önce seri başlarımızın numaralarını belirleyelim. bir numara Bordeaux oldu. iki numara Bologna, üç numara Toulouse, dört numara Parma oldu. Seri başlarımızın numaraları. Seri başı olmayanlara belirleyelim. bir numara Bordeaux'un rakibi Rennes, iki Rayo, üç Werder Bremen, dört Cardiff oldu. Şimdi bir kontrol etmemiz gerek. Bakın Bordeaux ile Rennes eşleşmiş. Bordeaux Rennes eşleşmesi geçerli. Bologna Rayo eşleşmesi. Bologna Rayo eşleşmesi de geçerli. Toulouse Werder Bremen eşleşmesine bakalım. Toulouse Werder Bremen eşleşmesi de geçerli. Böylece bütün eşleşmelerimiz geçerli hale geldi arkadaşlar. Ben tekrar ilan edeceğim şimdi. Önce bir belgemizi düzenleyelim. İlk eşleşmemiz Bordeaux Rennes eşleşmesiydi. Biliyorsunuz ki Fransız takımı eşleşti. Bakalım kim galip gelecek. İkinci eşleşme ee, şuradan bakalım. Bologna Rayo eşleşmesi. Bu da güzel bir eşleşme olmuş. Heyecanlı maçlar olacak. Toulouse Werder Bremen eşleşmesi.
Evet, bu şekilde. Fransızlar bayağı iyi herhalde. Evet, üç tane Fransız takım var. Cardiff, Parma, Cardiff eşleşmesi. Arkadaşlar eşleşmeler bu şekilde bakın. Bordeaux, Rennes, Bologna, Rayo, Toulouse, Werder Bremen, Parma, Cardiff eşleşmeleri. Ben İngilizler damga vurur diyordum. Fakat Fransızlar üstünlük sağlamış rakiplerine. Evet arkadaşlar, kura çekimini fazla uzatmayalım. Eşleşmeleri bir kez daha hatırlatayım. Ondan sonra videomuzu yayınladıktan bir saat sonra arkadaşlar belgeler açılır, maçlarınızı yapabilirsiniz. Videoyu izleyip maçları maçlarınıza başlamayın. Evet, tekrar edelim. Önce UEFA eşleşmelerimizi söyleyelim. Nürnberg, Hertha Berlin, Sampdoria, Aston Villa, Feyenoord, Chievo, Stuttgart, Basel, Olympiakos, Wigan, Augsburg, Torino, Rubin Kazan, Cagliari, Genoa, Beşiktaş eşleşmeleri, U E F A'daki eşleşmeler. Şampiyonlar Ligi'ndeki eşleşmeler Bordeaux, Rennes, Bologna, Rayo, Toulouse, Werder Bremen, Parma, Cardiff şeklinde oldu. Arkadaşlar, bütün arkadaşlarımıza ben başarılar diliyorum buradan. Maçlarınızı düzgün saygı sevgi çerçevesi içerisinde yapın arkadaşlar. Tekrardan hepinize başarılar, iyi günler diliyorum.